Ben Püren Haskuzu Güdenli, Çukurova Üniversitesi Çevre Mühendisliğinden mezun oldum. Çevre bilinciyle alakalı benim gördüğüm sorunlardan bir tanesi de su kirliliği. Bunun için ben de birkaç adım attım. Hayvan besilerinin kesimhanelerinde olsun su tüketimi çok fazla kullanılmaktadır. Bundan dolayı en küçük adımlardan bir tanesi hamburger yemeyi bıraktım. Su tüketimini daha aza indirebilmek için saçlarımı kısa kestirip şampuan gibi kimyasal, atık suya kimyasal karışımını daha aza indirebilirsiniz sizler de. Bu tür küçük adımlar bizleri geleceğe ve suyu kullanılabilir durumda tutmaya taşıyacağını düşünüyorum. Çevre günü için farkındalık oluşturarak herkes küçük de olsa birkaç adım atabilir diye düşünüyorum.